Arkadaşlar Kuşak Farkı'na hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Ben Erdem Baş.
Ben Onuralp.
Yine bir videoda sizlerle beraberiz. Nasılsın?
İyiyim Erdem abi, sen nasılsın?
Görüşmeyeli ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım? <laughs> Şey olmuş Erdem abi.
<laughs> Ne olmuş?
Üç tane videoda sakalımın boyutu aynı.
Evet.
Sonra birden uzamış.
Mış.
Birkaç videoda aynı gene. Sonra bir...
Şimdi bir an. Tamam o zaman. Hazırsan başlıyoruz.
Hazırım.
Ee, Türkiye'nin en çok izlenen, YouTube'un en çok izlenen formatı Kuşak Farkı başlıyor.
Sence Erdem abi kaç videodan sonra ortalama beş yüz izleniriz?
Hmm, bence az kaldı. Yani ortalamamız şu anda üç yüz elli.
Hı hı. Bir haftamız var bence.
Evet, bir hafta sonra inşallah üçüncü. dördüncü videodan sonra beş yüzleri buluruz.
Yani bugün çekeceğimiz videolar <laughs> sonucunda.
<laughs> Evet evet şey, şey de güzel gidiyor bence. Abone sayımız da artıyor.
Evet evet.
Arkadaşlar bu arada hatırlatalım. Lütfen e, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yorum atın.
Sizin sayenizde biz aşka şevke geliyoruz ve e, videolar çekmeye devam ediyoruz.
Evet, mutlu oluyoruz en azından.
Çok evet keyif alıyoruz.
Evet.
Onuralp'le sürekli daha şu kadar izlendik, bu kadar izlendik diye birbirimize gün içerisinde mesaj atıyoruz yani.
Hemen başlıyoruz Erdem abi.
Başlayalım.
MasterChef başladı. Galiba o da hafta içi her gün mü ne?
MasterChef başladı.
Ne zaman açsam prime time'da o var.
Bilmiyorum. Ben sabah açtım yayınlanıyordu ama akşamları da yayınlanıyor mu bilmiyorum.
Akşamları yeni bölümü oluyor. Erdem abi şey çok konuşuldu. MasterChef'te bir kadın midyeli bir şey yaptı, küf peynirli.
Ha.
Acun geldi.
Evet.
Tadına baktı vesaire.
Evet.
Bu insanlar ikiye ayrıldı.
Görmedim onu.
Çok tatlı bir hareketti. Süper. Bu, bu birazcık laubalilik artık.
Yok be, bence tatlı. Yani hiç görmedim ama hani senin söylediğinden yola çıkarak söylüyorum. Bence tatlı bir hareket ya.
Bence Acun sayesinde evet aldı. O yüzden laubalilik olarak görüyorum.
Ha. Ha, ben izlemediğim için bilemiyorum şimdi.
Gerçekten mi?
Vallahi. Ama bence tatlı. Niye niye laubalilik diyorsun? Kötü müydü? Nereden biliyorsun? Tadı belki güzeldi.
Bilir kişi olarak konuştu. Üç şef, üç şef var.
Evet.
Üç şeften de iyice bilir gibi, bilir kişi gibi konuştu.
Peki üç şef Acun...
Bir tanesi hayır dedi.
Ha, kim dedi?
Mehmet Şef sinirli olan var ya.
Mehmet Şef. Ha. O hayır dedi.
Hı hı.
Öbürleri de Acun'un hatırına evet dedi mi?
Acun araya girdi sonra abi buna hayır denir mi falan diye.
Dedi. Onlar da evet dediler.
Evet.
Sonra tur atladı. Öbür turda elenir o zaman ya.
Elinde aynen.
Ben bugün bir tanesini gördüm. Çocuğu böyle e, şey yaptılar. Nedir onun ismi? Hatta düşmüş hemen YouTube'a. E, İsmail miydi çocuğun ismi?
Evet, on sekiz yaşında.
on sekiz yaşında. İsmail, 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 İsmail.
Evet.
İsmail neden sinirlisin? İsmail neden sinirlisin? Ben en sonunda dedim ya izlerken burada. Ben küfrettim yani.
Gene halk ikiye ayrıldı şu konuda Erdem abi. Gelen yarışmacı özellikle ilk günlerde yarışmacıyla muhabbet ediyorlar ya.
Evet.
Gelen her iki yarışmacıdan birisinin hayatı çok acıklıydı.
Ha, ama onu kastı bilerek demek ki seçmişler.
Yani niyeyse öyle bir durum var ya televizyon.
Yani MasterChef'in buna ihtiyacı var mı?
Bence gayet güzel bir format aslında. Bir de o jüriler çok iyi.
Evet.
Hatta Danilo şeyden daha iyi. Hazer'den daha iyi.
Hazer yok ki.
Ondan daha iyi diyorum işte.
Ha tamam.
Yani onun yerine o Danilo gelmedi mi?
Aa, şimdi de şimdi yok yok Hazer Şef benim uzaktan arkadaşım sayılır.
Ha, sen de bizi hepten bitirdin ha. Aha, yok ama Hazer bıraktı ya.
Onu, onu savunacağım şimdi. <laughs> Evet evet çok pasif gözüküyordu.
Evet yani Danilo en azından o yarım yamalak Türkçesi falan filan biraz daha şey.
O zaman buradan da hemen bir başka bir yere giriyorum.
Peki sen böyle bir yemek yeteneği var mı sende?
Heh, ben bu ben Erdem abi iki bin on birde Türkiye'ye gelmiş MasterChef programı.
Evet.
O zamandan beri izlerim. Hatta kısa bir gastronomi geçmişim de var benim. Tabii hazırlıkta bıraktım ama az daha olacaktım.
Evet. Aha.
Korkuttular beni.
Keşke olsaydı.
Günde on sekiz saat mutfaktan çıkmayacaksın vesaire de. Yoksa ben çok güzel yani mutfakta olmayı sev- çok seviyorum.
Ha. Katılır mısın peki?
Erdem abi
Torpil koyalım araya istiyorsan. Ersin'i falan araya sokalım. Ha?
baş, kesinlikle başvururum.
Başvururum. Ee, başvuracağım.
Ama kendimi çok geliştirmem lazım.
Öyle mi diyorsun?
Unuttuk her şeyi.
Peki orada sinirlenir misin sana kalkıp da böyle Mehmet Şef falan ne yapıyorsun Onuralp falan şiş falan diye böyle sarsa seni.
Yok Erdem abi ben ben bu e, gastronomi konusunda hiyerarşiye kesinlikle yüzde yüz okey veren. Ama benim kuşağım artık öyle lafları gelemez. Sen ne yapıyorsun falanlara gelemez de ben e, aşçılık konusunda çok güzel gelirdim.
Anladım. Ben de bir ara araştırdım. Bu M S A'ya falan baktım.
Reklam aldık.
<laughs> M S A'ya baktım. Ondan sonra oradaki eğitim programlarına falan baktım. Bayağı yurt dışına gönderiyorlar da hani bitirdikten sonra seni bir altı ay on iki ay işte staj yaptırtıyorlar otellerde falan filan.
Yurt dışına da gönderiyorlardı bir ara.
O çok zor iş.
Şey derdim abi altı ay eğitim, altı ay stajdı. Ve altı ay eğitimde de çok belli başlı şeyleri öğretebiliyorlardı.
Hmm. Evet.
Buradan şeye geleceğim. Hazer Şef demiştik ya Erdem abi.
Nereye geleceksin? Evet.
Hazer ve Sıla çifti hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Hiçbir şey düşünmüyorum.
<laughs> Gerçekten.
Yani ne bileyim yani bir defa aynı boyda değiller diye <laughs> hemen sallıyormuşum. Yani Allah mutlu etsin yani. Allah ayırmasın ne diyeyim. Yani.
E, pandemi döneminde çok canlı yayınlara falan katıldılar.
Beraber değil mi?
Evet.
Ben birkaç videolarını gördüm. Şey kullanıyor galiba. Sıla kullanıyor şey, kamerayı.
Evet evet Hazer Şef.
Hazer tarif veriyor falan.
Aynen.
O ona güzel ya. Güzel yani. Ne güzel.
Yani ilginç. Sıla'yı öyle görmek ilginç de.
Bir kadın için bence bir aşçıyla evlenmek dünyanın en güzel şeyi olsa gerek yani. Düşünsene. Bizim Türev var. Buradan Türev'e de selam olsun. Hatta dur Türev'e söyleyeyim. Buradan Türev'in kanalını takip edebilirsiniz. Ee, Türev Ulu da e, o da çok iyi bir aşçı. E, hatta biz çalıştığı yere gittik falan filan, yaptığı bize kendi elleriyle muhteşem.
Ne tarz bir restoran?
Bir arkadaşının restoranına gitti. Ee, Orada mutfakta haftanın bir günü mutfakta işte kendi seçtiği menüleri hazırlayıp oradakilere de öğretiyordu yani mutfakta çalışanlara da öğretiyordu. E, dünya mutfağı yani öyle sadece bir şey değil.
Hı hı.
Hmm, ne diyecektim ben? Ha, eve gir şey mutfağa girmiyormuş mesela. A- abi diyor bir kere girersem diyor o iş bana kalır diyor, o yüzden hiç girmiyorum diyor.
Evet, genelde öyle.
Ne konursa önüme onu yiyorum diyor. <laughs> Yenge hanım tarafında.
Yemekleri yemek getiriyormuş peki restoranda.
Yok onu sormadım. Şimdi ne söylesem yalan olur. Getiriyormuş.
Kesin getiriyordur <laughs> bence. Erdem abi buradan şeye geçelim. Medipol Başakşehir şampiyon oldu.
Şehir. Medipol değil mi? Hala önünde Medipol. Senin senin okulun.
Okulum. Gitmediğim.
<laughs> Gitmediğin okul. Valla hmm, şimdi burada iki tane siz nasıl, sen nasıl bakıyorsun bilmiyorum ama ben hemen fikrimi söyleyeyim. Başakşehir yıllardır yani son dört beş senedir zaten hep kafaya yani o ilk dörde oynayan bir takım. Avrupa'ya da gidiyor. İki senedir e, Şampiyonlar Ligi ön eleme oynuyor fakat eleniyor. E, yani üstüne koya koya geldi. Bu, bu sene yaptıkları en güzel şey Abdullah Avcı'dan kurtulup bizim başımıza Abdullah Avcı'yı sarmaları oldu. E, bence genç teknik direktörler arasında en iyisini Okan Buruk'u aldılar. Ve e, Abdullah Avcı'ya göre daha olumlu, daha güzel futbol oynattı. E, şampiyon oldu. Şimdi burada şimdi şunu söylüyorlar. Trabzonlar kendi dertlerine yansınlar, kusura bakmasınlar ama yani ellerindeki tepsideki şampiyonluğu Başakşehir'e verdiler. Pandemiden önce bir maç eksiğinde aynı puandasın. Nitekim maçı da kazandın. E, ama üst üste beraberlik, Ankara, küme düşen Ankara Gücü'ne kendi sahanda berabere kalmak ne demek artık yani? Dolayısıyla Konyaspor'a yani düşünsene üç bir öndesin, dört üç yeniliyorsun falan yani. Onları şey yaptı, kaybetti maçları. E, dolayısıyla şampiyonluğu verdi. Ha burada şu var, bütün sezon boyunca herkes Trabzonspor için işte e, damadın takımı, işte Berat'ın takımı, Süleyman Soylu destekliyor, Berat Albayrak destekliyor dedi. Şimdi Trabzonlar diyor ki e, Bilal Erdoğan sahaya indi. Ondan sonra Başakşehir'i destekledi. E, e, Göksel Gümüşdağ da damat falan, o da aileden falan gibi bir durum var. Ya siyasi futbolun içerisinde hep var. Ben ben şampiyonların belirlendiğini düşünüyorum. Ama Trabzonspor elinden kaçırdı yani. Şampiyonluğu. Sen ne düşünüyorsun? Engin futbol bilginle.
Yani bir Fenerbahçe olarak işimize geldi.
Evet.
<clears throat> Kişisel olarak da.
Başkası olmasın diyorsun yani.
<laughs> Aynen Başakşehir'e gitsin. Ama kişisel olarak da Erdem abi. Yani kendileri çaldılar, kendileri oynadılar bence. Yani Başakşehir'in şampiyon olması yani beş sene sonra yok olacak bir kulüp. Hatta şimdiden konuşmaya başladılar ya satacağız falan filan diye.
E satarlar canım. Yani be- belli de olmaz tabii, yok olurlar mı?
Yani şey
Futbol sonuçta futbol endüstrisi iyi yönetilirse niye yok olsunlar ki?
yani şeyi üzüldüm. Bugün Erdem'e Bursa <laughs> tarihi de söylemiş olduk ama Bursaspor'un yükselme maçı var.
Maçı var.
Yani Bursaspor da şampiyon olmuştu.
Evet. Evet.
Umarım Bursaspor'un başına gelenler Başakşehir'in başına gelmez.
Ya şöyle bir şey var ee, Türkiye'de. Yöneticiler asla ve kata sporu sevdikleri için ya da takımlarını sevdikleri için yönetici olmuyorlar.
Hı hı.
Ya kendi P R'ları için ya da e, şey yapmak için nedir? Akçeli işler için yapıyorlar. Ordu Spor'dan, ben Orduluyum. Ordu Spor'dan bahsedeyim. Ordu Spor lige çıktı. Ertesi sene küme, ikinci sene küme düştü. Yani iki sene ligde mücadele etti. İki senede yüz otuz tane futbolcu transferi var. Kulüp başkanı mali müşavir. Hep de onu anlatırlar. Uzanların mali müşaviri falan diye. Mali müşavir altmış milyon lira o zaman, yani bundan beş sene öncesinden bahsediyorum. dört sene öncesinden bahsediyorum. beş sene öncesinden bahsediyorum. altmış milyon lira kulübe borç vermiş. Sen kimsin ya altmış milyon borç veriyorsun? altmış milyon borç vermek ne demek yani cebinden? Ne yaptılar? Bütün oradaki siyasiler birleştiler. Bir tane başkan atadılar Orduspor'un başına. Tak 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 amatöre düştü. Şu anda amatör ligde.
Yani Erdem abi umarım
Kulüp borcu silinsen diye yani. Bursaspor'da da aynı şekilde, onu demek istiyorum yani.
şey olmaz. Osmanlı Spor nasıl artık daha dibe çakılmaya başladıysa Başakşehir'in başına da o gelmez.
Ha, siyasi destek azalırsa diyorsun.
Evet. Ama şimdi çok para kazanacaklar. Hem şampiyonluk hem Şampiyonlar Ligi'nden gelecek para. Birkaç sene daha götürür onları.
Takımı iyi idare ederlerse neden olmasın?
Ya çünkü e, lig, e, lig olarak Türkiye'nin en iyileriydi diyebiliyorum.
Evet. Tamam, olmuş mudur on dakika sence?
Bakacağız.
<laughs> Peki.
<laughs> on dakika olmamışsa devam edeceğiz arkadaşlar.
Tamam. Ee, keseriz de doğru söylüyorsun. <laughs> Arkadaşlar bir kuşak farkının daha sonuna geldik. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi YouTube'un en çok izlenmeye aday bir programı bu.
Potansiyelimiz çok fazla.
Potansiyelimiz çok fazla. Ee, sizin de desteklerinizle her videomuz bundan sonra beş yüz bandında izlenecek inşallah. Ee, ben Erdem Baş.
Ben Onuralp.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.